Merhaba Çiçekçisi takipçileri. Bugün sizlerle bahçem için yaptığım dekoratif rüzgar çanından bahsedeceğim. Bunun için ihtiyacınız olan bir adet CD, misina, boncuklar ve deniz kabukları. Bunları her yerde bulabilirsiniz. Misinayı ve boncukları zaten. Deniz kabuklarını denizden topladım. CD de zaten çok kolay, her yerde satılıyor. Öncelikle en önemli nokta bu deniz kabuklarını nasıl deldiğim. Hemen onundan bahsedeyim. Öncelikle deniz kabuklarını bir suya koyup bir gece boyunca beklettim. Daha sonra çiviyle, yani zaten buraları yumuşuyor, siz de göreceksiniz beklettiğinizde. Çiviyle hemen deliniyor. Deldikten sonra da misinayla bu şekilde böyle geçirerek sabit durması için görüyorsunuz. Böyle bu şekilde dizdim boncukları. Hatta nazar boncuğu da aldım. Çok şık duruyor. Çok güzel oldu. Siz de bahçeniz için dekoratif bir rüzgar çanı yapabilirsiniz. Çok da ucuza mal oldu. Yani 16-17 lira gibi bir maliyeti oldu bana. Çünkü ben bunları denizden topladım. Deniz kabuklarını. Boncuklar ve misina zaten hani çok pahalı değil. Bu şekilde rüzgar geldiğinde bu şekilde ses çıkaracak. Harika ve dekoratif, renkli, bahçeme yakışan bir rüzgar çanı oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.